Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben Sevda Alkış. Bugün sizlerle sizlerin başarı yolculuğunu konuşacağız. Hepimiz bir yolculuğa çıkıyoruz. Doğduğumuz andan itibaren belirli bir süre ailemiz ve sevdiklerimiz bizlere destek oluyor, bizlerin yanında oluyor, bizlere el bebek gül bebek büyütüyor ve bir yerden sonra artık kendi kararlarımızı aldığımız, kendi başarı yolculuğumuzu çizdiğimiz noktaya geliyoruz. İşte bu noktalardan bir tanesi de hayatınızın dönüm noktası olacağını düşündüğüm, benim düşündüğüm ve eminim ki sizler de başladığınızda evet Sevda Alkış bunu söylemişti dediğiniz nokta farmasi ile karşılaşıyorsunuz. Farmasi başarı yolculuğunda arkadaşlar birçoğumuz kendi ihtiyaçlarımızı almak için üye oluyoruz. Birçoğumuz işte Türk firması olduğu için sistemde ürünleri indirimli almak, aynı zamanda kaliteli ürünlerle hayatımızı devam ettirmek üzere girişimci oluyoruz. Sonra bir karar veriyoruz. Farmasinin bundan çok daha fazlası olduğunu öğreniyoruz. Nedir fazlası? Bir kişiye aylık 50 bin lira kazandırdığını duyuyoruz. Bir kişiye ayda asgari ücret ve üzerinde para kazandırdığını öğreniyoruz. Birçok kişinin altına son model arabaları verdiğini görüyoruz. Caddelerde, sokaklarda ve birçok kişinin birçok hayalini gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu hayallerin en başında bizler özellikle bayanlar olarak şunları düşünüyoruz. En değerlerimiz çocuklarımız ve çocuklarımızın geleceği. Onların geleceğini daha rahat imkanlarda sağlayabildiğimizi görüyoruz. Farmasi indirimli ürün almak, evet, dünyanın en iyi ürünlerini kullanmak, evet, bunların hepsi %100 doğru. Çünkü Türkiye'nin bir numarası dünyanın 32. sırasında ve eminim ki dünyanın da çok yakında bir numarası olacak firma bu kaliteli ürünlerle birlikte birçok kişinin hayallerini gerçekleştiriyor. Peki bu başarı yolculuğunuzda neler yapmanız lazım? En önemli maddelerden bir tanesi arkadaşlar. Bizlere hep sorulur. Başarmak için ne yapmam lazım? Ben de başarmak istiyorum. Neler yapmam lazım? Hangi noktalara dikkat etmem gerekiyor? Birinci ve en önemli madde. Kendinize inanmanız ve bir karar vermeniz lazım. Ben bu işi başarmak istiyorum. Ben de farmasi sevdalısı olmak istiyorum. Farmasiye gönül verdiğimde eminim ki ben de başarabilirim. Çünkü farmasi diploma istemiyor. Çünkü farmasi eğitim yabancı dil istemiyor. Çünkü farmasi geçmişteki iş tecrübelerinizi sormuyor. Gel diyor. Ne olursan ol, bugün sen de gel. Öğrenciysen de gel, ev hanımıysan da gel, iş kadınıysan da gel, üniversite mezunu işsizsen de gel, üniversite mezunu bir öğretmen ya da doktorsan da gel. Ne olursan ol, Mevlana misali gel diyen çok büyük bir firmaya sahibiz arkadaşlar. Ve bu firmada Şu an baktığınız zaman özellikle Top 100'de ilkokul mezunu olup mücadelesiyle bir yerlere gelmişler de var. Üniversite mezunu olup, öğretmen olup, öğretmenlikten istifa edip başarı yolculuğuna farmasiyle devam eden de var. Benim gibi işte KPSS mağduru olup aynı zamanda birçok iş sektörünü deneyip başarısız olmuş ve farmasiyle başarıyı yakalamış kişiler de var arkadaşlar. Bu başarı yolculuğunda birinci madde ve en önemlisi dediğim gibi kendinizin bir karar vermesi lazım. Ben bugün farmasiye başlayacağım ve başarı hikayemi ben farmasiyle yazacağım demeniz lazım. Karar verdiniz yola çıkmaya. İkinci madde ve en önemlisi, çevrem yok demeyin, ben başaramam demeyin. Bütün bahaneleri başta kendinize çürütün. Evet, yolculuğa çıktığınız zaman negatif şeylerle karşı karşıya kalacaksınız. Hayırları duyacaksınız ama her zaman söylüyorum, hayırlarda vardır bir hayır. Başarının hep bana tabirini sorarlar. Onlara şu cevabı veririm. Başarısızlıkların tecrübesinin toplamı eşittir başarıdır arkadaşlar. Gerçekten iş sunumu yapmaya başladığınız zaman ilk heyecanlanacaksınız. Bir can havliyle gideceksiniz en sevdiklerinize. Hayırları duyacaksınız ama asla pes etmeyin. Çünkü o hayırlar ileride sizlerin evete getirecek ve insanların söylemiş olduğu hayırları nasıl evete çevireceğinizi düşündüğünüz noktada sizlere para getirecek ve ünvan getirecek en önemli etkenlerden bir tanesi. Çevrenizdeki insanları işe davet etmekle başlıyorsunuz. Tabii burada bir maddeyi çok önemli, üzerinde böyle nasıl diyeyim sizlere, önemli durmak istiyorum arkadaşlar. En önemli maddelerden bir tanesi. İnsanları neye davet ettiğinizi çok iyi bilmeniz lazım. Mesela farmasiye davet edeceksiniz. Farmasinin geçmişi, Doktor Cevdet Tuna'nın hayatı, Sayın Hakan Tuna'nın hayatı, Emre Tuna ve Sinan Tuna'nın bu iş sistemindeki başarıları, gazetedeki röportajlardan tutun da ürünlerin içerikleri, hangi ürünü hangi noktada vereceksiniz, doğru ürünü doğru kişilere verme noktasında yavaş yavaş kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bir de çok önemli bir şey var. Liderlik noktasında kendinizi geliştirmeniz lazım. Çok para kazanmak maalesef tek başınıza olmuyor. Yola tek başınıza çıkıyorsunuz. İlk önce bir arkadaşınız, sonra diğer arkadaşınız, sonra diğer arkadaşınız, arkadaşınızın arkadaşı, akrabanızın akrabası, komşunuzun komşusu, komşunuzun komşusunun komşusu derken bir bakıyorsunuz ki binlere ulaşmışsınız. Ben ilk yola çıktığım zaman asla tahmin edemezdim.
Ortalama 15.000 kişilik bir organizasyonumun olacağını asla tahmin edemezdim. 1 trilyon ciro çevireceğimi arkadaşlar ve asla tahmin edemezdim 20.000 lira para kazanacağımı. Farmasi öyle bir şey ki arkadaşlar, sizin bile kendinizle alakalı tahmin edemediğiniz şeyleri mücadele ettiğiniz zaman sizlere veriyor. Birinci madde kendine inanmak ve ne olursa olsun asla vazgeçmeyeceğin noktasında bir karar almak. İkinci madde ve en önemlisi şirketini ve ürünlerini tanımak. Ve üçüncü madde arkadaşlar, liderlik noktasında kendinizi geliştirmek. Birçok kitap var bununla ilgili. Ben başkanımızdan öğrendiğim birkaç kitaptan bahsetmek istiyorum. İzmir'de başladı bu kitabın hikayesi. 360 Derece Lider, sevgili John Maxwell'in kitabı arkadaşlar. İzmir'de o kadar böyle nasıl diyeyim sizlere, her şeyden böyle bıkmış, çalıştığı işten nefret eden, maddi durumu çok kötü biriyken İzmir'e iki tane büyük lider geldi. Biri Mine Topbaş, ikincisi Melek Candan ve o gün ben ne yapacağımı şaşırdım. Bu hikayeyi daha önce de anlattım sizlere ama tekrar anlatmak istiyorum. Onların geleceği gün hiç uyumadım arkadaşlar. Sabaha karşı 5'te gelecekleri otogara ben akşam saat 12 gibi gitmiştim son dolmuşla. Daha sonrasında onları bekleyip alıp götürmüştüm ve birçok böyle her noktada bir yerlere yetişme derdindeydim. Onları en iyi ağırlamak noktasında ve başkanımız o günkü benim heyecanımdan dolayı hiç yapmayacağı bir şeyi yaptı ve bana bir kitap verdi. Kitap şu an orada arkadaşlar. Ve o kitabı gerçekten ben ilk heyecanımla kitap okumayı tam olarak bilmediğimi Mine Topbaş'la tanıştıktan sonra öğrendim. Biz kitabı baştan sona okuyoruz ve aklımızda bir ya da iki şey kalıyor. Sonrasında yavaş yavaş diğer kitapları okudukça siliniyor. Asıl kitap okumak bu değilmiş arkadaşlar. Kitapları aldığınız zaman altını çizerek ve önemli noktaların notlarını alarak okumanız gerekiyormuş. Ve başkanım hangi noktalara dikkat etmem gerektiğini, hangi noktaları hayatıma entegre etmem gerektiğini öğrettikten sonra o kitabı yaklaşık ondan sonra verdikten sonra 3 kere baştan sona bitirmiştim. Ama sonradan okuduğumda, gerçekten hayatıma geçirdiğimde liderlik noktasında ne demek istediğini anladım arkadaşlar. Kitap okumanın bile püf noktaları varmış. Liderlik noktasında okumaktan kaçınmayın arkadaşlar. Şunu asla unutmayın. Hani şey diyorlar, kitap okuyanlar ne değişir? Bu kitap insanın hayatını ne kadar değiştirebilir? Unutmayın, elinizdeki kitap zamanında bir odundu. Odundan kitap haline geldi. Gerçekten insanları da birçok noktada bir yerden başka bir noktaya taşıyor.
Bu maddelere dikkat ettiğinizde gerçekten başarılı olabileceğinizi görüyorsunuz. Yola çıktığınızda içinizdeki şampiyonu yavaş yavaş keşfediyorsunuz arkadaşlar. Herkesin içinde. Bakın delinin içinde bile, yani maalesef aklını kaybetmiş kişilerin içinde bile muhakkak bir mükemmellik var. Bunu asla unutmayın. Küçücük çocuğunuzdan tutun da 70 yaşındaki dedeye varasıya kadar şu an bu videoyu izleyen herkes arkadaşlar, istisnasız herkesin içinde bir şampiyonluk var ve herkesin şampiyon olduğu nokta farklı. Bugün bir tekvando şampiyonuyla atıyorum güreş şampiyonunu karşı karşıya getirdiğinizde atıyorum güreş noktasına getirirseniz güreş noktasında kendisini geliştirmiş kişi birinci olur. Tekvando noktasına getirirseniz o kişi birinci olur. Herkesin kulvarı ve iyi olduğu nokta farklıdır. Ya da yüzme noktasında profesyonel olan bir kişiyle atıyorum futbolcuyu karşı karşıya getirdiğiniz yüzme noktasında bir yarış için tabii ki de diğeri kazanır. Bu noktada şunu söylemek istiyorum. İyi olduğunuz bir nokta var. Bunu tespit edin. Kendinize sorular sorun. Geçmişte yaşamış olduğunuz başarıları göz önünde bulundurarak, işte ben şunu yapmıştım ve başarılı olmuştum. Mesela şöyle bir örnek vereyim ben size. İş sistemi içerisinde en önemli başarı yolculuğumda sonuç verdiğim noktalardan bir tanesi, daha önce de belirtmiştim sizlere, ikna arkadaşlar. İkna noktasında gerçekten iyi olduğumu birçok alanda kendime ispatlamıştım ve çevremdeki herkese ve ben bu işte de bir şekilde o iknayı kullanarak şu anki konuma gelebildim. Kimisinin ikna, kimisinin sunum, kimisi öyle güzel ürün anlatır ki ballandıra ballandıra o ürünü almadan kişiler vazgeçemez. Ürünü öyle bir anlatır ki ve daha sonrasında sistemi öyle bir anlatır ki kayıt açmadan kişiyi bırakmaz. Ya da iyi olduğunuz başka bir alan arkadaşlar, sohbetiniz çok iyidir. Arkadaşlarınız sizinle sohbet etmeye bayılıyordur. Bu sohbeti ballandıra ballandıra farmasi hikayeleri oluşturmaya çalışın. Farmaside hikayelerinizi oluşturun. Ya Ayşe, geçen gün bir ürün kullandım. İşte ilk önce böyle bir his vereceğini, mesela benim her zaman başucumda olan bir üründür. Çok bayılıyorum bu ürüne arkadaşlar. Öyle bir ürün kullandım ki ya ellerim çatlıyordu. Özellikle çok fazla kolonya kullandığımdan dolayı hele şu süreçte öyle bir etki etti ki ellerim anında geçti. Çatlaklar vesaireler anında geçti ve bebeksi bir his oluşturdu.
Kokusu muhteşem biliyor musun dediğiniz anda kişiler bir cezboluyor ister istemez. Ürünleri ballandıra ballandıra anlatabilmelisiniz. Bir de çok önemli bir nokta var. Kullanmadığınız şeyi ballandıra ballandıra anlatamazsınız. Sevdiğiniz şeyleri anlatabilirsiniz. Kullanıp da sevdiğiniz şeyleri. Farmaside emin olun 2000 çeşit ürün içerisinde bayılacağınız ürünler pek fazla. Deterjanlardan tutun da şampuanlarına varasıya kadar, diş macunları mesela. Herkes bana soruyor, dişlerine özel bir bakım mı yaptırıyorsun diye. Hayır arkadaşlar, ben en son dişçiye lise zamanında bir tane dişim var şurada, bilmiyorum fark ettiniz mi, göstermek istemiyorum şimdi. Onu çektirmek için gitmiştim. Onun harici dişçiye gitmedim. Ama farmasinin özellikle misvaklı diş macunuyla dişlerim ekstra beyazlaştı. Bununla birlikte şu an Ramazan döneminde mesela çay ağacı diş macunu kullanıyorum. Ağızda zerre koku olmuyor gün içerisinde ve ağzınızda hani böyle uyandığınızda kötü bir tat olur. Ben bu Ramazan'da bu çay ağacı diş macunuyla bunu yaşamadım arkadaşlar. Ya her noktada inanılmaz ürünler var. Mesela bir üründe ben bayılıyorum arkadaşlar. Resmen ben buna farmasinin silahı dediğim bir ürün. El ayak peelingi. Kullandığınızda içerisinde jojoba yağı, tatlı badem yağı ve deniz tuzu var. Eldeki ölü hücreleri yok ediyor. Derin topuk çatlaklarını bile birkaç kullanımda anında yok ediyor arkadaşlar. Kullanmayan bin pişman bu ürünü. Yani ben şu ana kadar kullanmadım diyorsanız hemen siparişlerinizi ekleyin. Bununla birlikte yine geçen gün videosunu çektim arkadaşlar. Yüzümde şu an yani özellikle şu bölgelerde hiç makyaj yok. Ve bu yüzümde eskiden çok ciddi lekeler vardı. Evde kaldığım karantina döneminde arkadaşlar aydınlatıcı seriyi kullandım. Bitirdim bir seriyi ve lekelerim tamamen gitti. Farmasinin aydınlatıcı serisini kullanmayan varsa direkt birkaç kullanımda zaten etkisini direkt göreceksiniz arkadaşlar. O bittikten sonra da hemen Age serisine başladım ve onun da etkisi kaz ayaklarımı bir hayli azalttı arkadaşlar. Yani bu ürünleri kullandığınızda anlatabiliyorsunuz. Kullanmadığınız bir ürünü ben çok bayıldım diyemezsiniz. Ya böyle bir ürün varmış, işte tamam sen de al dediğiniz ürünü ne kadar satabilirsiniz ya da işi ne kadar iyi anlatabilirsiniz. Hissetmeniz lazım. Hissettiğiniz şeylerde başarı elde edebiliyorsunuz. Farmasi başarı yolculuğu hepinize aydınlık olsun. Hepinize güzel gelecekler getirsin. Hayallerinize ulaşacağınız yer farmasi arkadaşlar. Birçok hedeflerinizi gerçekleştireceğiniz yer farmasi. Şirketimiz öyle bir şirket ki patronu Sayın Hakan Tuna arkadaşlar bütün talepleri anında cevap veren ve şirketi sürekli yenileyen, her zaman daha iyisi olsun diye danışmanlarından Elmaslarına, zümrütlerine, başkanlarına kadar arkadaşlar. Yani girişimcisinden en üstüne kadar herkese dikkate alan ve herkesin önerilerine dikkate alan çok Türkiye'nin ve dünyanın en iyi patronlarına sahibiz. Oğulları Sinan Tuna ve Emre Tuna da bu şekilde. Böyle bir şirkette başarısız olmak zaten çok zor arkadaşlar. Bir şekilde başarılı oluyorsunuz. Farmasi başarılı yolculuğunuz aydınlık olsun.